Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Binance T R'nin yayınlamış olduğu etkinliği inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Bitcoin yarılanmasına çok az bir zaman kaldı ve Binance T R'de Bitcoin yarılanmasına özel büyük kampanyasını duyurdu. Toplamda ödül havuzu on bir milyon yedi yüz bin T L ve bu ödül havuzunun içinde de gördüğünüz gibi altı dolar garanti hoş geldin ödülü, davet ettiğiniz her arkadaşın için iki dolar davet ödülü ve otuz iPhone on beş Pro Max'ten birini kazanma şansı elde ediyorsunuz. Tabi bunları yapmak için öncelikle bir Binance T R hesabınız olması gerekiyor. Henüz Binance T R hesabınız yoksa açıklama kısmına bırakmış olduğum indirim referans linkinden kayıt olup etkinliğe katılma hakkı kazanabilirsiniz. Binance T R'ye kayıt olmayı bilmeyen arkadaşlar için ise şu anda kartlara bırakmış olduğum videoyu izleyerek Binance T R'ye kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Dilerseniz şimdi etkinliğin detaylarına geçelim. Önce etkinlik on Nisan'da, yani yaklaşık bir ay sonra sona erecek ve etkinlikte yeni kullanıcı ve mevcut kullanıcılar için iki ayrı görevler mevcut. Yani hazırda Binance T R hesabınız varsa etkinliğe katılmaya hak kazanabiliyorsunuz. Yeni kullanıcılar için görevler bir Binance T R hesabı açmak, ilk kriptosunu alıp satmak ve etkinlik sayfasına gidip katıl butonuna basmak. O da şu şekilde etkinlik sayfasını açıp şimdi katıl butonuna bastığınızda etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada da geri sayım mevcut. otuz üç gün on dört saatimiz kalmış. Daha sonrasında bu işlemleri yaptıktan sonra altı dolar hoş geldin ödülü kazanabiliyormuşuz. Ve iPhone sıfır nokta bir B T C, sıfır yirmi beş B T C ve sıfır beş B T C büyük ödül havuzundan pay almaya hak kazanıyormuşuz. Mevcut kullanıcılar içinse etkinlik sayfasına giderek tekrardan etkinlik sayfasını açarak şimdi katıl butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi katıl butonuna tıklamazsanız etkinliğe hiçbir şekilde katılamazsınız. Etkinliğe katıldıktan sonra mevcut kullanıcılar en az bir kere kripto para alım satımı yapmak zorundalar. Yani etkinliğe katılmadan önce aldığınız kripto paralar sayılmayacaktır arkadaşlar. Etkinliğe katıldıktan sonra etkinlik boyunca en az bir kere kripto para alıp satmalısınız. Ve arkadaşlarınızla Binance T R referans kodunu paylaşmanız gerekiyor. Yani şuradaki her arkadaşın için iki dolar davet ödülü kazanın kısmından bu şekilde faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşını davet edip davet ettiğiniz arkadaşının da Binance T R'ye sizin referans kodunuzla kayıt olması gerekiyor. Ve aşağıda da yazdığı gibi yeni kullanıcı görevini başarıyla tamamlayan her arkadaşın iki U S D davet ödülü kazanın diyor. Yani dediğim gibi davet ettiğiniz her arkadaşınız için iki dolar ödül kazanabiliyorsunuz. Ama sizin referans kodunuzla arkadaşının kayıt olduğunuzdan emin olun. Bu işlemleri yaptıktan sonra da yine iPhone bir B, sıfır bir B T C, sıfır yirmi beş ve sıfır beş B T C büyük ödül havuzundan mevcut kullanıcılar da yararlanabiliyor. Şimdi de nasıl ve ne kazanacağımıza kısaca bir göz atalım. Yeni kullanıcı ödüllerinin altmış bin U S D olduğundan bahsediyor. Yani aşağıda da bahsettiği gibi yeni kullanıcı görevleri tamamlayan ilk on bin kullanıcı altı bin garanti ödül kazanır. Yani burada bahsettiği yeni kullanıcılar altı bin hoş geldin ödülü kazanın kısmındaki altı dolar ödülünüz siz ilk on bin kişi arasına girerseniz verilecektir. İlk on bin kişi şu an henüz tamamlandı mı onunla bilgim yok. Eğer tamamlanmışsa altı U S D ödül havuzundan faydalanamıyorsunuz maalesef. Ama denemekte de yarar var. Yeni kullanıcı görevleri tamamlayan kullanıcılar mevcut kullanıcı görevlerini de tamamlayarak mevcut kullanıcı ödüllerini de faydalanabilirler. Yani hesabınızı açtınız, buradaki işlemleri tamamladınız.
Daha sonrasında yine etkinlik boyunca bir kere kripto alıp sattığınızda ve arkadaşlarınız Binance T R'ye davet ettiğinizde sizler de her davet için iki dolar ödül kazanabiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde belirteyim. Mevcut kullanıcılar için yirmi bin dolarlık ödül havuzu ayırmışlar. Yani her arkadaşınızı davet ettiğinizde iki dolar U S D kazanabiliyorsunuz. Ancak bu ilk on bin kişi için yine geçerli olacaktır. Çünkü yirmi bin dolarlık ödül havuzu mevcut. Davet ettiğiniz her arkadaşınız için yirmi bin dolarlık ödül havuzundan pay almaya hak kazanıyorsunuz. Kısacası böyle bahsedeyim. Ve büyük ödül havuzuna baktığımızda otuz adet iPhone on beş Pro Max, on adet sıfır nokta bir B T C, dört adet sıfır nokta yirmi beş B T C, iki adet de sıfır nokta beşlik bir ödül havuzu mevcutmuş. Aşağıda yazdığı gibi yeni kullanıcılar ve bu kullanıcılara referans olan mevcut kullanıcılar büyük ödül havuzundan birlikte paylaşır. Yani kısacası videonun başında bahsettiğim benim indirimli referans linkimle kayıt olan yeni kullanıcılar ve ben bu ödül havuzundan pay almaya hak kazanıyorum. Daha detaylı inceleyecek olursak iPhone on beş Pro Max kazananları yeni kullanıcı olarak görevini yüzüncü, beş yüzüncü, bin beş yüzüncü, iki bininci ve gördüğünüz gibi yirmi beş bininci sıraya kadar gidiyor. Bu sıralarda tamamlayan on beş kişiye iPhone on beş Pro Max ödül verecekler arkadaşlar. Ve kalan on beş adet iPhone on beşi kazanmak için Binance T R hesabı açarken referans kodunu kullanmış ise referans kodunun sahibi kullanıcılara da toplamda on beş adet iPhone on beş Pro Max kazanabiliyorlar. Yani dedi, az önce de bahsettiğim gibi siz benim açıklama kısmına bırakmış olduğum indirimli referans linkinden kayıt olursanız ve etkinliğe katılırsanız, etkinlikte bahsedilenlerin hepsini yaparsanız ben de buradaki on beş adet iPhone on beş Pro Max'i alım hakkı kazanabiliyorum ve sıfır bir B T C kazananlar ise birinci, üç bininci, altı bininci, on bir, on beş bininci, on yedi bininci sıra tamamlayan beş kişi sıfır bir B T C ödül kazanır diyor. Yani, yani ödül havuzundan hak kazanır demiyor. sıfır bir B T C beş kişi sıfır bir B T C ödül kazanacak. Ve yukarıda bahsettiğim gibi referans koduyla kaydolursanız referans koduyla kayıt olduğunuz kişi de sıfır tekrardan sizin gibi sıfır bir B T C ödül kazanabiliyor ve aşağıda da bu şekilde sıfır yirmi beş ve sıfır beş B T C kazananları da tekrardan aynı şekilde ancak yeni kullanıcı olarak on birinci ve yirmi birinci sırada tamamlamanız gerekiyor ve tekrardan kimin referans koduyla kaydolduysanız o kişi alım hakkı kazanabiliyor. Aşağıda da aynı şekilde ancak sıfır beş B T C kazanmak için otuz birinci sırada tamamlamanız gerekiyor bu kayıt işlemini. Etkinlik bu şekilde arkadaşlar ve etkinliğin içinde de B T C yarılanma ödüllerinden altı bin dolarlık bir ödül havuzu ayırmışlar. Son olarak bu ödül havuzundan da yararlanmak için etkinlik süresinde B T C T R'ye işlem çiftinde en yüksek alım satım hacmini yapan ilk üç kişiye toplamda altı bin U S D dağıtılacakmış. Yani gördüğünüz gibi birinci üç bin dolar, ikinci iki bin dolar, üçüncüye de bin dolar dağıtılacak. Etkinlik bu şekilde arkadaşlar. Siz de daha detaylı incelemek isterseniz etkinlik linkini de açıklama kısmına bırakırım.
Dilerseniz kısaca Binance T R'ye nasıl para yatırıp nasıl alım satım, yani bir aşağıda gördüğünüz B T C T R paritesinde nasıl işlem yapacağınızı da göstereyim. İlk öncelikle para yatırmak istiyorsak, benim şeyim İngilizce'de kalmış. Türkçe'ye çevireyim hemen. Para yatırmak için hemen cüzdan kısmından yatırma kısmına giriyorsunuz. Buradan T R'ye seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok bankadan E F T ve havale yapabiliyorsunuz. Ancak buradaki bankalardan birini kullanmıyorsanız diğer bankalar kısmından I B A N adresini kopyalayarak buraya para yatırabilirsiniz ve yaklaşık beş dakika içinde paranız yatmış olacaktır. Paranız yattıktan sonra hemen al-sat kısmına tıklıyorsunuz. Al-sat kısmına tıkladığımızda gördüğünüz gibi B T C U S D paritesi açıldı bende. B T C T R paritesini aramak içinse arama kısmına B T C yazdığımızda B T C T R paritesini tıklıyoruz ve burada al-sat yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi limit veya piyasa emri verebilirsiniz. Piyasa emri biraz daha basittir sizin, basit olacaktır sizin için. Eğer hızlı işlemler yapmak isterseniz piyasa emrini kullanabilirsiniz. Ben de bunu kullanıyorum. Bunun dışında yatırdığınız Türk lirası dolar tabii ki de alabiliyorsunuz. Tekrardan arama kısmına U S D T yazamadım. U S D T yazdığımızda U S D T R paritesinden U S D T alıp U S D T elinizde U S D T varsa da satabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de şu an on bir dolar U S D T mevcut. Ben bunları sat kısmından, yine tekrardan piyasadan sat kısmından satabiliyorum. Al kısmından da alabiliyorum. Bu da kısaca bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz içerikler ve daha birçok içerikte ileriki videolarda karşınızda olacağım. Videolardan anlık haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın diyorum. Ve hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.